Merhaba. Evet, bu beyefendi bizim Yongrada'nın oğlu. Ev esiri. <laughs> Ev kedisi diyemiyorum. Çünkü ev esiri. Hayvan dışarı çıkamıyor. Çıkmasını kızım istemiyor. Onu kırmamak için ben de bu işi bu şekilde yapmadım. Evet. Şimdi enteresan bir durum söz konusu. Yam yam bir şeyler yemeye başladı ama ortalıkta Ense ve Yongra da yok. Yongrada'yı dün görmedim. Ense bir ara çıktı geldi. Karnını doyurdu. Ama Yongra da 2 gündür yok ortalıkta. Seslendiğimde de çıkıp gelmedi. Seslendiğimde Neferkiki de gelmedi. Bu da çok normal değil. Hava biraz serin olduğu için bir kenara sığmış olabilirler. Ama Yongrada'nın 2 gün ortalıkta görünmemesi hiç alış... Aa, Ense bizim Ayaz gelmiş. Ayaz, kızım, acıktın mı? Gel. Gel kızım. Heh. İyi kedi lafının üstüne gelirmiş. <laughs> Evet, Ayaz'ın karnını doyuralım. Hayvan aç. Dünden beri bir şey yemedi. Kuru mama koyuyorum ama kuru mamayı aç da olsalar yemiyorlar şimdilik.
Ciddi borcun altındayım. Dolayısıyla belli şeyleri yavaş yavaş kısmam gerekiyor. Bunlardan biri de kedilere düzenli olarak verdiğim ciğer. Günde iki öğün yerine bir öğün vermem gerekiyor ki yarıya indirmiş olalım. Bunun iki sebebi var. Bir, çalışmak zorunda olduğum için de al, al kızım. Al, hadi bakalım, korkma. Korkma kızım. Hadi bakalım. Evet. Yongrada'yı da görebilseydim içim rahatlayacak diyeceğim. Pamuk Prenses'i gördüm, Ense'yi gördüm. Yam yam buradaydı. Bugün Yongrada ile Neferkiki ortalıkta yok. Ama muhtemelen saat 12 sularında gelir. Neferkiki'nin şeyi bu. Yongrada'nın da 12 sularında geleceğini düşünüyorum. Daha önceki tecrübelerimden. Neyse, bakacağız. Göreceğiz. Evet. Bugün temizlik faslına bir adımını daha bitirdim. Buzdolabımızı sildik. Mutfak hemen hemen halloldu. Dolabın ayağı kaldı. Mutfak sorununu çözeceğiz. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Niye ağlıyorsun sen? Ne? Sevilmek mi istiyorsun? Yok canım, mama istiyor. Ellere mama verdim, bana niye vermedin modunda. Evet. Kuru mama yemekten günah gelmiş ona da. Arada verdiğim ciğere büyük bir iştahla saldırıyor. Diğer kedilerin yüzüne bakmadığı ciğeri o severek yiyor. <laughs> Değişik geliyor. He? Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Evet. Evde durum bu. Ev halen tam anlamıyla yerleşmedi. Salonun pencereleri sileceğiz. Sonra da ortalığın toparlanması gerekecek. Ki bu evde bu toparlanma faslı daha ne kadar sürer bundan da çok emin değilim. Çünkü kızımla hanım geldikleri gibi gitme telaşına da düştüler. Başka bir eve taşınalım modundalar.
Evet, onların taşınmalarına karşı çıkmayacağım. Başka bir eve gidebilirler. Ben buradan uzaklaşmayı çok istemiyorum. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lan benim şarj aletimi mi düşürdün lan? Kendinize iyi bakın. <laughs> Tık eşek kafalı. Kötü bir şarj aletimiz var, onu da sen parçalama. <laughs> Evet, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.